Sayın milletvekilleri,
Meclis Genel Kurulu'nda milletvekillerinin sorularını yanıtlayan Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Türk savunma ve havacılık sektörüne yönelik ürünlerin ihraç edildiği ülke sayısının 185'e çıktığını söyledi.
geçmişte alamadığımız bazı nitelikli ürünleri bugün ihraç eden bir noktadayız. Savunma sanayi ürünlerimizi ihraç ettiğimiz ülke sayısı 185'e, İHA ve SİHA'lar, kara araçları, deniz platformları başta olmak üzere ihraç edilen ürün çeşidi yaklaşık 230'a çıkmış ve Türk savunma sanayi ürünleri küresel ligde ön planda yer almaya başlamıştır. 2024 yılında uzay, hava, kara, deniz ve elektronik harp ve Ar-Ge alanlarında birçok önemli projeyi hayata geçirmişiz. 5. nesil Milli Muharip Uçağı Kaan ve Hürjet uçuş testlerine devam edilmiş, Gökbey helikopterlerinin ilk teslimatı gerçekleştirilmiştir.
Bakan Güler, Suriyelilerin dönüşüne ilişkin de açıklama yaptı.
Türkiye, Suriyeli sığınmacıların güvenli ve gönüllü geri dönüşlerini sağlamak amacıyla çeşitli çalışmalar yürütmektedir. Son dönemde Suriye'deki siyasi gelişmeler ve Esad rejiminin devrilmesi bu süreci hızlandırmıştır. İçişleri Bakanlığımız 2024 yılında aylık ortalama 11.000 sığınmacının gönüllü olarak Suriye'ye döndüğünü, ancak son gelişmelerle birlikte bu sayının 1,5 ila 2 katına çıktığını belirtmiştir. Ayrıca Türkiye Suriyelilerin geri dönüşleri için kabaca iki aşamalı bir plan öngörüldüğü söylenebilir. İlk etapta İdlib çevresindeki kamplarda kalan Suriyelilerin dönüşleri organize edilecek, ardından Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin dönüşü için çalışmalar yapılacaktır.